Merhabalar, ben Doçent Doktor Ahmet Temiz, kardiyoloji uzmanıyım. 2017 yılından beri Avcılar Anadolu Hastanesi'nde çalışmaktayım. Bizim birinci görevimiz kalp damar hastalıklarını önlemektir. Kardiyolojide teknik gelişmelere rağmen hala kalp krizinden ölümler dünyada en önemli ölüm sebebi olmaya devam etmektedir. Teknolojik gelişmelerle artık damarların ameliyatsız açabilmekte, kapakları ameliyatsız değiştirebilmekteyiz. Ancak bundan daha önemli, yüzyıllardır aslında yapılabilecek olan yöntem kalp krizini önlemektir. Bu bizim elimizde olan bir şeydir. Peki kalp krizini nasıl önleyebiliriz? Kalp krizini önleyebilmek için öncelikle kalp krizi riskimizi bilmemiz lazım. Eğer riskiniz ne kadar yüksekse yapacağınız önleyici yöntemlerin başarısı da o kadar fazla olacaktır. Kalp krizi riski kimlerde yüksektir? Bazı programlar aracılığıyla kalp krizi riski değerlendirilebiliyor. Ancak buna gerek bile kalmadan eğer bir kişinin tansiyonu varsa, şekeri varsa, aileden gelen erken yaşta kalp krizi öyküsü varsa, en azından 20 yıldır sigara içen bir kişi ise bunlar hiç risk hesaplamasına bile gerek kalmadan otomatikman yüksek risk grubunda olacak kişilerdir. Bu kişilerin mutlaka en kısa zamanda kardiyoloji doktoruyla görüşüp kalp krizi riski değerlendirilmesi ve erkenden kalp krizi riski azaltıcı tedavilere başlaması gerekmektedir. O yüzden mutlaka o buzdağının görünmeyen kısmını saptamamız için bizlerle iletişime geçip mutlaka kalp krizi riskinizi hesaplatın ki biz önlemlerimizi alalım. Herkese sağlıklı günler diliyorum.